Şimdi evet anneciğim. Bak e, şurada e, şu desen var. Ondan sonra şöyle bir altın desen var bir tane. Şöyle bir sultan deseni var. Şöyle samuray desen var bir de. Ama morlu morlu bir şey var. Burada Red Bull'da kırmızı beyazlı gri bir şey var. Fenerbahçe desen var. Ee, hangisi bu mu? Tamam dur. Şimdi bunlardan bak. Oyuncak var, böyle oyuncak var. Sonra bak burada grafiti var, şöyle morlu bir şey. Bak şu. Şöyle bir şey var. Sonra bu var. Ee, bu var. Bu var. Bir de bu var. Hangisi olsun?
O.
Bu mu? Çok güzel oldu. Sonra şu var. Ee, bak bu var. Bu var sonra. Ee, efsane bu. Bu var sonra dur. Bir dakika. Tamam bak. Şöyle bir şey var. Sonra şöyle bir şey var. Şöyle güzel bir şey var. Ee, sonra şu var. Bu var. Sultan susturucu. Elit gümüş susturucu var. Ee, şöyle Red Bull parfüm var. Hangisi?
Başka.
Bak, en baştaki. Şu mu? Hangisi? Şu. Tamam bekle. Şimdi lazere geldik. Ee, bak şöyle bir şey var. Şurada şöyle bir şey var.
Of kimse görmüyorum zaten ya.
Gel gel.
Hadi.
Son son.
Kendi şeyini yap ya.
Hayır anne son son dur dur.
Tamam.
Hangisi? Bu mu? Şu mu? Şu mu? Ee, bu mu?
Ne fark ediyor? Hepsi aynı.
Hepsi aynı değil. Sadece senin yaptığın özelleştirmelerle oynayacağım.
Tamam. O.
Bu mu? Sonra e, bak burada şöyle aksesuar olarak köpek balığı var. Raptor var. Bak şöyle kaplumbağa bir şey var. Burada mezarlık var. Burada sultan var. Bu nasıl, güzel mi? Tamam bu olsun. Sonra şöyle lider timsah diye bir şey var. Bak şurada ee, şurada kill sayacı var. Bak. Burada çıkartma var. Ee, bu nasıl, güzel mi? Şöyle bu nasıl? Tamam. Tamam, teşekkürler anneciğim. Görüşürüz. Evet gençler, devam ediyoruz. Ee, <laughs> annem biraz e, Zula'ya karşı çok üzülüyor. E, M P T'miz bu şekilde yaptı. Annem teşekkür ediyoruz kendisine. Bu şekilde bir M P T yaptı. Ya alt eklentisini çok beğenmedim. Spectre'yi yeşil seçti.
Glock on sekiz. Bir Switch'e bir gelelim. Kuantum seçecektim olmadı ya. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir bununla bir rekabet atalım bakalım. Ee, bakalım annemin yaptığı özelleştirmeyle M P T yetmiş altı nasıl olacak? Ee, güzel bir şey olacağını pek sanmıyorum. Çünkü alev değiştiricide pek oynayamıyorum ben. Şeyde arkadaşlar e, aslında M P T yetmiş altı ile oynuyorum ben bildiğiniz gibi. Hmm, <laughs> sonra bu arada. Hadi bakalım bir oynayalım. Şimdi Favela güzel güzel, tamam, sevdiğimiz bir harita. Yani güzel bir şekilde oynayamıyor, oynayamayacağım gibi düşündüm. Ama biraz Viper Reflex olayını sevdim. Terminator üstüne bir de Quantum gelseydi aşırı güzel olacaktı. Quantum da güzel biliyorsunuz. Vendetta seçtiyseydi de güzel olacaktı. E Ejder kırmızı alev değiştirici seçti. seçti. Bakalım. Aa, bu nasıl bir M P T'dir anlaşılıyor. L'ye basarak izledim. <laughs> Böyle M P T ben hayatımda görmedim değil mi? <laughs> Oğlum. <laughs> Çok kötü lan. Anne çok kötü bir özelleştirme yaptığın için sana çok teşekkür ederim. Ee, çok kötü. Şöyle çok kötü abi. Kuantum'da silah şey yapmıyor. Abi şuna bak. Inferno'ya kadar gitti. Bu arada arkadaşlar yarın e, Rüzgar'dan C S G O şeyi gelecek. Videoya giriş yapamadım. E, merhaba arkadaşlar. Bugün annemin yaptığı özelleştirme oynuyoruz. E, çok saçma bir özelleştirme yaptığı için pek de oynayabileceğimi sanmıyorum. Artı üç şöyle bir M P T yetmiş altı yaptı annem. Ya keşke şey seçmeseymişim ya. Ee, şey seçmeseydim. Aksesuar ve lazer. Neyse ya, şey olmasın şimdi. Glock on sekiz normal yani. O, oldukça oyn oynamamaya çalışacağım Glock on sekiz.
Bomba bölgelerini koru.
Hadi bakalım şöyle arkadaşlar videodayım ne diyebilirim. Videodayım. Savaş Otobüsü abone. Hadi bakalım. Ee, böyle M P T yetmiş altımız var. Bakalım ee, nasıl oynayacağız. Evet, ne yapıyorum burada?
Tek başınasın.
Oha, ne ara lan? Arkadaş ne ara lan? Aa, ben M P T yalnız T K da atamam. Kill de alamam. M P T'yle hiçbir şey yapamam yani. Shift basıyorum da. Hiç gerek yok burada shift basmaya. Şöyle bakalım yine shift basacağım. Tamam, şimdi shift basalım.
Nerede adam? Kesin şurada bak. Ben bu çocuğu bırakacağım abi. Ben bu oynayamayız. Böyle bir içimde his var. Çünkü vurmuyor abi. Alev değişti his var. O yüzden M P T vurmuyor abi.
İki kişi.
Abi sekmeye bak. Inferno'ya kadar gidiyor mermi.
Gladio kazandı.
Oynayamayacağız demiştim. Dur annemin yaptığı.
Bomba bölgelerini koru.
Yani annemin yaptığı özelleştir özelleş özelleştirmeyle oynuyorum. <clears throat> Hadi bakalım. Şöyle bir
Tek başınasın.
ilk aldık. H S Paşa. Allah Allah.
Gladio kazandı.
H S Paşa bize H S attı. Hadi bakalım nasıl oynayacağız.
Bomba bölgelerini koru.
Bakalım. Ee, dikiş tutmaz varmış bu arada benim elimde. Şey bittiydi. Burada abone oldum diyen arkadaşım abone olmuş. Sağlık olsun diyelim. Bu arada B'de kimse yokmuş diye buradan inmeyi düşünüyorum.
Tek başınasın.
Abi bunlar e, şey mi ya? Bot mu bunlar? Ne yapıyorsunuz oğlum? Ölmeyin lan. Allah cezanı versin.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Artık şuradan atar mısın ne olur? Kanalımızda çekiliş olacak. Takipte kal diyelim. Şöyle bir kart atalım. Abi yapası. Üf, abi olmayacak herhalde. M P T ile oynayamayacağız.
Gladio kazandı.
Abi oynayamayacağız biz M P T'yle ya. Bir rekabeti de geçireceğiz gibi bir risk var içinde.
Bomba bölgelerini koru.
Bu arada arkadaşlar ben videoda olduğuma rağmen F P S'in niye bu kadar yüksek olduğunu hala anlayamadım. Ben videodayım. Abi F P S'im niye bu kadar yüksek benim ya? Oo, üç yüz bombalar. Hello. Nasıl ya? Adam nasıl üç yüz? Atamıyoruz arkadaşlar. Her isteyene atamıyoruz dediğim gibi. Yoksa tamam ama her isteyene atamıyoruz. Yani biz de şey değiliz, yani zengin değiliz o kadar. Dediğim gibi ee, kanalda çekilişler olacak. Ha, M P T çok kötü ya. Hiç beğenmedim. Sonrakinde inşallah babama yaptırabilirim. İzin alırsam babamdan. Babama yaptırırsam da güzel olacak bakalım. Ona da şeyi yaptım. Kar doksan sekiz yaptırdım. Evet.
Gladio kazandı.
Abi düzgün oynayın. Allah'ım ya. Oynayamıyorum abi.
Bomba bölgelerini koru.
Çekiliş yapılacak. Aga takipte kal. Biz zengin değiliz. Her gelene rıza veriyoruz. Daha iki videomuz var kanalda. Rüzgar'da video atacağım. Yakında. Selamun aleyküm dedik oradan. Abi direkt şuradan ineceğim. Hiç risk sokmayacağım kendime. Aa, nasıl canım gitti. Şanssızlığım bu kadar lo. Gladio site bombalarından da yapalım. Göremedim. Ne alaka ya? Yavaş yavaş yavaş.
Gladio kazandı.
Yavaş yavaş. Yavaş. Bu kadar.
Bomba bölgelerini koru.
Bari şey yap. Makro yavaş. Evet ya evet Allah'ım yarabbim. Çıldırıcı. İnşallah dokuz aboneden yüz bakalım inşallah. Deneyeceğiz.
T Ş K yazacağım. Abi, Allah ana baba günü. <laughs> Bir dakika. Ee, anam Scoot Neptune Expert var. Ah.
Bomba kuruldu.
En sevdiğim şarkıdır. Abi çocuklar hiçbir şey yok. Biz bu maçı alamayız ki abi. Sıfır bir şekilde hiç alamayız ki biz bu maçı. Abi biz bu maçı hiçbir şekilde alamayız.
Gladio kazandı.
Zaten bizim maçı alalım. Biz paintball hani önce üzerinde mucizeli oynuyoruz.
Bomba bölgelerini koru.
Abi benim kalem düşecek. Bir M dört yüz altmış sekiz aldım. Çok özür dilerim gerçekten şey için ama maalesef yapmak zorundayım abi. Konsept dışı oldu ama yapmak zorundayım yani. Sahip olmalım bakalım. Abi M dört yüz altmış sekizde bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum ama. O e, şeyin M P T'yi abi. Adam kar doksan sekiz ile vurdu bana. <laughs> Oğlum ne yapıyor abi? Abi bunlar şey ya, çok bot abi bunlar. Bunlar hele hele anca piyango çıkarsa alır bunlar. <laughs> Piyango çıkarsa belki Zula'ya yatırırlar.
Gladio kazandı.
Onu Allah rahmet eylesin. Abi M P T yetmiş altı ile oynayamıyorum ben abi.
Bomba bölgelerini koru.
Kuantum bir şey olsa güzel olacaktı da bak. Şu Terminator'ın şurada bağlantı kabloları ya. Bağlantı kabloları olan yer çok kötü abi. Ekranı daha çok kaplıyor ve çok sinir ediyor yani. Tamam, B'de kimse yokmuş, gidebiliriz. Evet. Ve artık şuraya. İşte hello. Tabii tabii. Ha, ben mi oynayamıyorum? Yok arkadaşlar. Aşırı bir şekilde özür diliyorum sizden. Ee, özrümü anlatamam. Kar doksan sekiz aldım abi. Çok şey olacak. Bu arada kapı çaldı. Ah niye kapı çaldı? Kapı niye çaldın? Kapı niye çaldın kapı? Game bar'ı açalım bir dakika arkadaşlar. Olur arkadaşlar, kapı çaldı ama neyse. Umurumda değil. Evet arkadaşlar, e, yenildik maçı. İsterseniz e, ben direkt kapatayım ya da bitecek zaten.
Zula kazandı.
Oha! El aldık lan, el aldık lan. El aldık lan. Oha <laughs> bir el aldık lan. Arkadaşlar gerçekten size çok özür diliyorum.
Bombayı kur ve patlat.
Kar doksan sekiz aldığım için.
Gerçekten çok çok özür diliyorum. Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada bitireyim. Çok görüşmek üzere. Bay bay.